Böyle giderse insanlığın, dinsizlik insanlığın kurtuluşu olacak. Deizm insanlığın kurtuluşu olacak. Deizm, deizm, deizm diyorlar.
Çok kızıyorlar sana deizmi biraz.
Kurban olmuş onlar deistlerin kesip attığı tırnağa. Namuslu olsunlar. Namuslu olamıyorlar. Deistler namuslu. Deistler Allah'a inanmış mümin adam. Ben laik ve Müslüman bir adam. Obama'nın elini öpeyim. Obama'nın elini öpeyim. Ben Putin'in mümin kokusu yaydığını, Putin'den Kur'an mümini kokularının geldiğini 2008'de yazmışım. Ben sana gayet delikanlı bir şey söyleyeyim. Yaşar Nuri jargonunda. Putin'in tırnağı olacak bir tane adam İslam dünyasında yok. Tırnağı.
Buyurun. Videoda birçok kesit sundum sizlere izleyin diye. Bu şahıs açık ve net deizm övgüsü yapıyor. İnsanlığın kurtuluşu için deizmin bir çözüm olduğunu söylüyor. İnsanların deistleşeceğini ve bunun ehli sünnet olmaktan daha iyi olduğunu videolarında söylüyor. İşte hadis-i şerifleri inkar etmenin kişiyi vardıracağı mutlak olacak son budur. Mutlak netice budur. Neden? Çünkü siz hadis-i şerifleri doğru bir şekilde, sahih olan hadisleri doğru bir şekilde algılamaz ve kabul etmezseniz Kur'an'ı doğru algılayamıyorsunuz. Bu şekilde fikir akımları ortaya atıyorsunuz. Namazı reddediyorsunuz, haccı reddediyorsunuz, birçok şeyi açıklayamıyorsunuz. Heva ve hevesinizden konuşmalar yapıyorsunuz. Kendi içinizde bin parçaya bölünüyorsunuz. Sonra da vahdet çağrıları çağırıp vahdet türküleri söylüyorsunuz. Ancak komik ve gülünç bir ifadeye sebebiyet veriyorsunuz. Bakın, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme gelinip deniyor ki bir yıl sen bizim ilahlarımıza tap, bir yıl biz senin ilahlarına tapalım. Önce de biz tapalım. Efendimiz la buyuruyor. Hayır diyor. Sen bir yıl tap, biz 5 yıl tapalım ama önce biz tapalım diyorlar. Resulullah hayır diyor. Sen putlarımıza gel, tazim et. Şöyle başınla veya elinle artık nasılsa tazim et. Biz ömür boyu senin dinine girelim diyorlar. Peygamber Efendimiz la diyor. Hayır diyor. Bakın siz bu şekilde hadisleri inkar ettiğiniz için deizme ve dinsizliğe övgüler yağdırırken Hz. Muhammed Mustafa tamamının Müslüman olması vaadine rağmen Efendimiz bir putun önünde asla ve kat'a tazimde bulunmuyor. Yani şirk akidesini methetmiyor sizin yaptığınız gibi ve övmüyor. İşte bu İslam'ın nasıl izzet yüklü bir din olduğunu gösteren yegane delildir. Siz de bu izzetten maalesef ki nasipsiz, nasipsiz bir şekilde nasiplenemiyorsunuz. Çünkü hadis-i şerifleri inkar ediyorsunuz. Elbette Allah'ın Resulü'nün o tertemiz hayatını ve o mübarek lafızlarını, o mübarek hadislerini, o mübarek hayatını inkar eden kişilere Allah İslam'ın izzetinden pay vermeyecektir. Velhamdülillahi Rabbil.